Suç filmlerinin başarılı yönetmeni İspanyol Oriol Paulo'nun çektiği ilk uzun metraj Ceset, bir gün morgdan kaybolan iş kadını Mayka'nın cesedi sonrasında gelişen olayları anlatır. Hayatta her şeyi düzenli ve planlı olan bu kadının ölümünün arkasındaki sır perdesi henüz aralanamamışken bir de cesedinin ortadan kaybolması olayı daha da karmaşık hale getirir. Bana sorarsanız Contratiempo ve Şantaj gibi filmleri çekmiş Oriol Paulo'nun en başarılı filmidir. Suç filmlerini, dedektiflik filmlerini sevenler sakın ama sakın kaçırmasın. Başrolünde Mads Mikkelsen'ın rol aldığı İskandinav mitolojisi temalı aksiyon filmi Valhalla Rising, milattan sonra 1000 yılında geçiyor ve Mikkelsen da Tek Göz adında dilsiz bir savaşçıyı canlandırıyor. Yıllarca bir Norman'ın tutsağı olan Tek Göz kaçar. 11 yaşındaki köle Aren'in de yardımıyla İskandinavya'ya dönmek için bir Viking gemisine binerler. Ancak tanımadıkları bir ülkede karaya çıkarlar. Film tahmin edeceğiniz üzere adını Kuzey mitolojisinde savaşçıların gittiğine inanılan cennetten alıyor. Yönetmenliğini en sevdiğim yönetmenlerden Nicolas Winding Refn'in yaptığı ve başrolünü de en sevdiğim oyunculardan Mads Mikkelsen'ın rol aldığı için şahsen inanılmaz bir keyifle izledim. Hikaye anlatımı, stilistik çekimleriyle farklı bir film olduğunu belirtmekle birlikte türü sevenlerin mutlaka zevkle izleyeceğini düşündüğüm bir yapım. Başrollerinde Brad Pitt ve Casey Affleck gibi isimlerin oynadığı korkak Robert Redford'un Jesse James suikasti, isminden de anlayabileceğiniz üzere Jesse James'in suikastini konu alıyor. 1881 döneminde geçen western görünümlü bir dönem filmi kendisi. İsminden dolayı sonunda ne olacağını bildiğimiz için geri kalan 2 saat 40 dakika boyunca tarihin gördüğü en iyi görüntü yönetmenlerinden Roger Deakins'ın yarattığı harikulade atmosferi, çekimleri ve Brad Pitt, Casey Affleck gibi oyunculukların tadını çıkartıyorsunuz. Bana göre son 20 yılın en hakkı verilmeyen filmlerden biri. Mutlaka izleyin. Başrollerinde Joseph Gordon-Levitt, Scarlett Johansson ve Julianne Moore gibi isimlerin oynadığı Don Jon, pornografi bağımlılığı olan ve kadınlar konusunda türlü takıntılara sahip bir playboy'un bir gece kulübünde tanıştığı, kendisinin daha önce karşılaştığı hiç kimseye benzemeyen Barbara ile olan ilişkisini ve aynı zamanda pornografi bağımlılığı ile olan mücadelesini konu alıyor. Joseph Gordon-Levitt'in kendi yazdığı yönettiği bir film. Hatta bu filmi sırf Scarlett Johansson'a yakınlaşmak için çektiği bile söylenir. Oldukça eğlenceli bir film. Benim en sevdiğim filmlerden bir tanesidir yakın dönemden. Eğer romantik komedi seviyorsanız sakın kaçırmayın. Başrolünde Nicolas Cage'in oynadığı Lovecraft uyarlaması bilim kurgu filmi Uzaydan Gelen Renk, evlerinin bahçesine bir meteor düşen bir ailenin hikayesini konu alıyor. Düşen meteor yeryüzünde eriyip yayıldığı bölgenin renk değiştirmesine, zamanla dünyanın bir uzaylı istilasına açık hale gelmesine ve etkisi altına aldığı her canlının yavaş yavaş mutasyona uğramasına neden olur. Şahsen büyük bir Nicolas Cage hayranı olarak hiçbir filmini kaçırmam kendisinin ama bu film gerçekten izlememe değdi ve kesinlikle şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Şimdiye kadarki en iyi Lovecraft uyarlamalarından biri, hatta en iyisi diyebilirim. Leon ve 5. Element filmlerinin yönetmeni Luc Besson'un ilk çektiği filmlerden olan Derinlik Sarhoşluğu, Sicilya'da geçen okyanus ve dalış tutkusu temalı sımsıcak bir film. Çocukluk arkadaşı olan, aynı zamanda serbest dalış konusunda dünyanın en iyi iki dalışçısı arkadaşın birbirleriyle rekabetini konu alan bir film. Muhteşem Akdeniz manzaraları ve 80'ler elektronik müzikleriyle benim gibi sizin de içinizi ısıtacak bir film olduğunu düşünüyorum. Başrolünde Olivia Cooke'un rol aldığı, son yılların en gözden kaçmış filmlerinden olan bilim kurgu aşk filmi Küçük Balık, insanların nedensiz bir şekilde hafıza kaybına uğradığı bir pandemi dünyasında geçiyor. Üstelik bu filmin senaryosu da Covid-19 pandemisinden önce yazılmış olmasıyla ilginç bir tesadüfe de yol açıyor. Filmin hikayesi de yeni evli bir çiftin bu hastalık ile olan mücadelesi etrafında dönüyor. Pandeminin hafıza kaybına yol açtığı bir hastalıktan bahsettiğimiz için bu genç çift de aşklarının anısını yaşatmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Bana Memento gibi, Sil Baştan gibi filmleri anımsatan bir film oldu açıkçası. Altyazı çevirisini kız arkadaşım yaptığı için de bende yeri ayrı olan bu filmi türü sevenlerine şiddetle öneririm. Başrollerinde Ben Kingsley ve Stellan Skarsgård'ın oynadığı İbn Sina filmi, doğuştan bir yetenekle dünyaya gelmiş 1021 yılının İngiltere'sinde geçen Rob Cole'un hikayesini anlatıyor. Sahip olduğu yetenekleri hekimlik alanında kullanan Rob, daha engin bir bilgi birikimine sahip olmayı istemeye başlar ve bu amaçla rotasını Pers topraklarına çevirir ve tüm doktorların doktoru İbn Sina'nın yanına gider. Ünlü hekimin İsfahan'daki okuluna ulaştığında ise zorluk ve yasaklarla karşılaşır. En büyük sorunu ise Hristiyan olmasıdır ve bu nedenle okula kabul edilmeyecek olmasıdır. Eleştirmenlerden çok büyük övgüler almayan, benim de tamamen şans eseri denk geldiğim ve keyifle izlediğim bu filme sizin de bir şans vermenizi tavsiye ederim. Başrolünde Mark Wahlberg, Kate Hudson, John Malkovich gibi isimlerin yer aldığı Deepwater Horizon, 2010 yılında Meksika Körfezi üzerinde BP firmasının işlettiği Macondo sahasında gerçekleşmiş Amerikan tarihinin en büyük petrol felaketi sırasında 126 kişilik ekibin başına gelen faciayı konu alıyor. Filmin gerçek bir olayı anlatıyor olması sahnelerin dehşetini daha da arttırmakla birlikte filmi de bana sorarsanız klasik Hollywood felaket filmlerinden de ayırıyor. Çok başarılı bir yönetmenlik ile çekilmiş bu aksiyon dram filmi mutlaka görülmeye değer. Başrollerinde Daniel Radcliffe, Paul Dano ve Elizabeth Winstead gibi yıldız isimlerin oynadığı Çakı gibi filmi belki de bu listedeki en tuhaf, muhtemelen kimilerinizin nefret edeceği ama kimilerinin de benim gibi bayılacağı bir film. Çakı gibi filmi modern insanın dönüştüğü canavarın en absürt ve naif yorumu. Modernite dediğimiz mefhumun içerisinde insan ve insan yaşamının etkisizliğini tokat gibi yüzümüze çarpan bir hikaye. Teknoloji hayatına nüfuz ettikçe yalnızlaşan, dünya büyürken kendisi küçülen bireyler modern hayatın vahşiliği karşısında çaresiz ve tek başlarınadır.